Merhaba efendim. Me- merhaba saygılar. Merhaba size de. Hoş geldim. Evet buraya. Evet oraya. Evet buraya. Ses deneme. Alo. Evet şiirime başlıyorum. Ee, mu- muhalefet çok güzel bir şeydir. Biz muhalefeti çok severiz. Başkanımız hep Deniz Baykal'dır. Başka başkan bilmeyiz. Baykal Baykal hep başkan kal. Kal Baykal kal kal baş bal kaymak. Her sabah giyeriz siyaset elbisemizi. Çok temizdir elbisemiz. Muhalefet yapın derlerse yapmayız. Canımız isterse yaparız muhalefet. Yapmayın derlerse o zaman yaparız muhalefet. Şu yaşıma kadar başka muhalefet görmedim. Babama da sordum, o da görmemiş. E, biz tam muhalefetiz. Altı oklu bir döviz. Var mı bize başbakan hey başbakan hey başbakan. Var mı bize taş koyan hey taş koyan hey taş koyan. E, pusula belimizde, mühürler elimizde. Biz gideriz sandığa hey sandığa. Parmağımda mürekkep, mutlu olduk baştan hep. Biz kalırız muhalefet o muhalefet. Küçük Baykal küçük Baykal iktidar nerede? İktidar yok iktidar yok, yüzerim barajda. Ali Babacan'ın bir çiftliği var. Çiftliğinde euro dolar var. Saat saat diye bağırır tüm kitleri Ali Babacan. Mini mini bir buş donmuştu, tezkereme konmuştu. Aldık onu içeriye, tüm petrolü içsin diye. Demokrasi derken kanlandı, Orta Doğu bomboş kaldı. Sayın Baykal, Sayın Baykal, ne yapıyorsun bana söyle. Ayarı çok verme Baykal, anladın sen, anladın sen. <laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. <laughs> Lan, ne oluyor lan? Hop, lan nereye gidiyorsun?